Giydiğim şeyleri hani zaten hani ben kendim bilirim. O şey demez, aa çok kısa olmuş sence şöyle değil mi diye karışmaz yani, güvenir bana o konuda.
Türkiye'ye temelli dönmenizde erkek arkadaşınızın payı da var mı?
Erkek arkadaşım olması Almanya'ya dönmememe evet sebep oldu, payı var.
Peki diğer bir pay ne olurdu yurda kesin dönüşünüzde?
Diğer payı da Türkiye'yi çok sevmem, annem ve burada hemen iş bulmam.
Hayırlısı olsun, neymiş kıyafetin fiyatı?
Peki, bu elbisenin fiyatını öğrenebilir miyim? Fiyatı 1500 TL. İndirim yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Duygu Hanım indirimi duyunca yüzü gülerek kabine dönüyor ve balık denemem dediği halde pembe renk strapless kesim balık model bir elbiseyle geliyor.
Pembe balık form bir elbise.
Oh, güzel. Bu elbise rengi tenine çok güzel gitmiş. Ön detayları, ön dekoltesi falan, göğüs dekoltesini çok beğendim. Renk olarak kendisine çok beğendim. Bu renklerde bir şey tercih etmeli zaten. Bunu beğendim.
Çok beğendim elbisenin rengini, dekoltesini.
Bronz bir rengin olduğu için çok yakışmış rengi sana. Ama biraz büyük mü gelmiş ne? Bel bölgesinde birazcık potluk var. Bilmiyorum, daralttırabilirsen onu giyebilirsin, yakışmış sana.
Her kadının mutlaka daha güzel olmasını istediği özellikleri vardır. Sizin de var mı böyle takıntılarınız Duygu Hanım?
Eğer değiştirme şansım olsaydı belki gözlerimi renkli yapabilirdim ama yani çok gözlerim keşke renkli olsaydı, renkli olsaydı değil. Lens takabiliyoruz yani.
Yaşınız itibariyle estetiğiniz de yok sanırım.
Yaşlandığımda eğer yüzüm çok karışırsa <laughs> bir şeyler yaptırabilirim.
Gerdirmek gibi mesela.
Gerdirme olabilir, botoks olabilir. Mesela 22 yaşındayım ama şu anda çizgiler çıkmaya başladı.
Ben de botoksa mesela normal bakıyorum. Olumlu yaklaşıyorum. Ama tabii hani yüz hatlarını ve karakteristik özellikleri değiştirmediği sürece yaptırılabilir. Fakat Duygu çok makyaj yapıyor. Ben ona geçenlerde de söyledim. Bence öyle olacak zaten yaşlandığında.
Hani ileride 30 yaşıma geldiğimde nasıl olacağını bilmiyorum ama çok hani rahatsız ederse yaptırabilirim.
Duygu'nun yaşı küçük ama oldukça güzel. Ben çok beğeniyorum. Fakat Duygu çok makyaj yapıyorsun diyorum sürekli. Belki bunu azaltırsa erken yaşta yaşlanmaz, botoksa da ihtiyacı kalmaz.
Bu kadar ağır makyajlar, geleceğe dair estetik planları falan yaşlanmaktan korkuyoruz galiba.
Şu an korkmuyorum, 5 yıl sonra korkmaya başlayabilirim.
Kaç yaşlarınızda yaşlandığınızı düşünürsünüz yani?
28. <laughs> Ya da evlenip çocuğum olduğunda <laughs> yaşlanmaya başladım diyebilirim.
Gelelim elbisenin fiyatına.
Bu elbisenin fiyatını sorabilir miyim? <laughs> 1650 TL etiket fiyatı, pazarlık fiyatını bilemiyorum.
Duygu Hanım'ın kıyafet denemeleri son sürat devam ediyor ve üst kısmı kristal taş detaylı derin yırtmaç dekoltesine sahip elegan formda siyah bir elbise deniyor.
Bu elbise herhalde üstüme ilk oturan elbise diyebilirim. Yırtmaçlı.
Beğendiniz mi?
Üstündeki taşları da gerçekten harika. Siyah zaten istediğim renklerden bir tanesiydi. Hani alışveriş çıkmadan önce de düşünmüştüm. Siyah, kırmızı veya beyaz diye.
Hayır, <laughs> hayır, hayır, bunu beğenmedim. Yırtmaç detayı güzel ama buradaki detaylar falan hoş olmamış. Dediğim gibi o ten renginden dolayı daha böyle canlı renkler tercih etmeli. Çünkü kendisine daha çok yakışıyor.
Bu elbise üstüme tam oturdu. Hiç işlem yapılması gerekmiyor. Bu benim için bir avantaj olabilir. Üstündeki taşları zaten <laughs> çok beğendim.
Siyah elbiseye bayıldım. Yırtmacına hatta çok fena, çok fena <laughs> bayıldım. Üzerindeki şu bölümdeki ne var orada, bir şeyler var ama <laughs> o da güzel. Bilmiyorum, bu sana yakışmış.
Giyimini kuşamını çok beğendiğiniz ve tarzını takip ettiğiniz bir ünlü var mı hiç?
Takip ettiğim ünlü var, evet. Rihanna'yı çok sevdiğimi söylemiştim zaten. Onun tarzını da beğeniyorum.
Ben de Rihanna'nın tarzını çok beğeniyorum. Bu konuda Duygu'yla hemfikirim.
Bazen çok asil giyiniyor, şık giyiniyor. Bazen de tarz giyiniyor. Beni etkileyen de bu galiba.
Duygu aslında Rihanna'nın tarzına da biraz özeniyor. Ama yakışıyor ona da.
Rihanna gibi marjinal ve tarz giyindiğiniz olur mu sizin de?
Evet, başkalarından daha farklı giymeyi seviyorum tabii ki. Annemin anlattığı gibi hırçın değilim. <laughs> Gayet sessiz. Zaten bütün kızlar da sessiz olduğumu söylemişti.
Duygu çok çabuk sinirlenen ama çok çabuk da hani unutan bir insan. Ama o yaşadığı sıkıntılar nedeniyle hani anneden ayrı olduğu için o kadar <laughs> yani.
Anneniz sizin için öyle bahsetmedi ama.
Ya herkesin bir sınırı vardır ama hani çok böyle her şeye ani sinirlenen bir kişi değilim yani. <laughs> Kaç dakika?
Durun canım, daha elbisenin fiyatını öğrenmediniz.
Fiyatını öğrenmedik. Bu elbisenin fiyatı ne kadar? Etiket fiyatı 2600 kaç? Kaç? <laughs> Tamam, değiştiriyorum.
Eyvah eyvah, aşırı pahalı fiyatlar bülbül gibi şakıyan yarışmacımızın sesini kıstı sonunda.
Ayakkabı.
Biz Duygu Hanım'ı mağazadan ayrılacak diye bekliyorduk ama hanımefendinin başka planları varmış.
Bu kadar mı modeller? Bunlar aynı galiba değil mi? Sadece renkleri farklı. Bu da aynı. Bunlar da çok güzel. Siyahını deneyebilir miyim?
Duygu Hanım günün ilk ayakkabısı olarak antrasit tonlardan oluşan glider tarzı ayakkabıları deniyor.
Bu ayakkabıyı çok beğendim. <laughs> Rengi gayet şık. Herhangi bir elbisenin altına uyabilir ışıltısından dolayı.
Ne kadarmış ayakkabılarınız?
<clears throat> Ayağımdaki ayakkabı ne kadar? 375 TL. Evet. <laughs> Biraz aşar beni ama yardımcı olacağınızı söylüyorsunuz. Çok sevindirici bir haber.
Hayırdır, yüzünüz değişti.
Evet, çıkıyoruz.
Hayırdır, moraliniz bozuk gibi.
Bu mağazadan üzgün çıkıyorum çünkü fiyatlar çok yüksekti. O yüzden alamayacağım elbiseler denedim. <laughs> Moralim bozuldu.
Aman canım, nereden bilecektiniz ki fiyatları?
Yani <laughs> bilseydim denemezdim tabii ki ama... Ah, bir dakika.
Ne oldu Duygu Hanım?
Neresi burası, buranın girişi? Gelinlikçi buldum, gelin.
Gelinlikçi mi?
Gelinlikçi buldum.
Gelinlikçide ne işimiz var Duygu Hanım?
<laughs> Nişanlık, abiye, gelinlik burası. Evet. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yarışmacımız hemen konuya giriyor ve aradığı modelleri tarif etmeye başlıyor.
Konseptimiz kırmızı halı. Uygun, güzel şık bir elbise arıyorum.
Bir renk.
Mavi istemiyorum, balık form da istemiyorum. Diğer yarışmacı arkadaşlarım giydiler çünkü.
Evet.
Evet, bu güzel. Bedenime uyacak mı acaba?
Bakabiliriz. Tamam.
36 mı? Ben 34 bedenim.
Ben size yardımcı olayım birazdan.
<laughs> Tamam, lütfen.
Ve Duygu Hanım göğüs kısmı çapraz şerit pencere dekoltesine sahip mürdüm rengi uçuş uçuş bir elbise deniyor.
Wow. <laughs> Gerçekten çok hoş bir elbise. Az önce denediğim elbise arkadaydı galiba. Bu ön tarafında.
Evet, mürdüm rengi.
Şuradaki detayı çok hoş.
Detayı çok güzel öndeki, evet.
Rengi de gitti mi rengi bana?
Bedeninize tam oturdu. Renk çok güzel gitti.
Renk yakıştı mı?
Evet, kesinlikle öyle.
Renk olarak olmaz. Daha canlı renkler dediğim gibi tercih etmeli. Ama detay falan burada taşlar biraz farklı. Balık elbise modeline, çünkü herkes balık elbise model giydi. Onun dışında olduğu için güzel olabilir diye düşünüyorum.
Bu arada elbisenin yılanlı detayları sizi rahatsız etmedi galiba.
Yo, yılanları çok severim.
Nasıl nasıl? Yılanları sever misiniz?
<laughs> Korkarım yılandan yani.
Hayır.
Yo, yılanları çok severim.
Hayır, lütfen söyleme.
Yo, yılanları çok severim.
Hayır, hayır.
<laughs>
Sevgili izleyiciler, Duygu şu anda denediği bu göğüs bölümündeki asimetrik bantlar ve strass detaylarıyla gerçekten elbisenin özellikle beden bölümünden vücuttaki formu hoş bir görüntü oluşturdu. Elbisenin tonu da güzel, yarışmacımıza yakıştı. Fakat ben göğüs bölümündeki strass detayları sevmedim. Onlar bence kendi kumaşından olmuş olsaydı çok daha hoş gözükecekti. Ayrıca o strass ışıltılar belinde incecik bir kemer oluşturabilirdi. Sezonda bel vurgusu öne çıkan detayların başında yer alıyor sevgili İzleyiciler, Cuma günü yani yarın bu hafta yarışan yarışmacılarımızın seçimlerini canlı olarak onlarla yüz yüze gelerek paylaşacağım. Doğrularını, yanlışlarını paylaşacağım ve onları puanlayacağım. Bu anlamda çok heyecanlanıyorum. Yarışmacılarımızın birlikteyken bu haftanın birincisini açıklayacağım. Bakalım kim birinci olacak, gerçekten merak ediyorum. Duygu'nun alışverişi devam ediyor.
Bu arada az önce sohbetimiz yarım kalmıştı. Almanya'dan döndükten sonra dil konusunda zorlandınız mı?
Çoğu şeyi Almanya'dan geldikten sonra ya Türkçem aslında hep iyiydi. Çünkü babamla Türkçe konuşuyorum. Kardeşim o biraz daha az biliyor ama iyiydi hep, ama böyle konuşurken hani hep Almanya'da yarı Türkçe yarı Almanca konuşuyoruz ya. Hani hangi kelime daha hızlı aklıma geliyorsa onu kullanıyorsun. Böyle yarı Türkçe yarı Almanca böyle remix oluyordu. Tabii ki buradaki insanlar Almanca bilmediği için onu yapamıyorsun. Bazı Türkçe kelimeleri bilmediğim için zor oluyordu. Ama zamanla gördüğünüz gibi <laughs> muhteşem Türkçemle.
Sizin Almanya'ya gidişiniz nasıl oldu peki?
Annemle babam ayrıldılar. Sonra babam Almanya'ya gitti çalışmak için. Annem burada.
Anneniz Türkiye'de kaldı yani.
Annem burada kaldı. Evet. İkisi de tekrar evli. Mutlular. Ben de mutluyum. <laughs>
Türkiye'ye dönme fikri var mıydı kafanızda yoksa ani bir karar mıydı?
Geçen sene neden döndüm? Zaten hep aklımda vardı böyle bir dönme. Türkiye'yi de çok sevdiğim için, Antalya'nın da havasını çok sevdiğim için, denizi çok sevdiğim için geri döndüm.
Annenizle olan ilişkinizde zorluklar yaşadınız mı? Malum bu kadar süre uzak kalınca.
Ya zaten sürekli görüşüyorduk. Hani yılda 2-3 kere geliyordum yaz tatillerinde olsun, bayramlarda olsun. Görüşüyorduk sürekli ama tabii beraber yaşamak daha farklı. Hani anlaşamadığımız bazı konular oluyordu ama zamanla onlar da halledilebilecek konulardı. O yüzden her şey yolunda.
Anneniz size anne gibi değil, daha çok arkadaş gibi yaklaşmaya çalışıyorum diyor, öyle midir?
Bence o kendisini genç göstermeye <laughs> çalışıyor.
O anne kız ilişkisi çok zor toparlandı. Hani şu an toparlanmış mı? Çok değil. Hani bir arkadaş olarak yaklaşıyorum ona genelde. Ama hani o Almanya'da babası da hani karışmıyor. Özgürlüğünü seven bir insan. Kısıtlama olmadığı için rahat yani. Zaten sıkıntı olduğu zaman durmaz da yanında.
Gelelim elbisenin fiyatına.
Bu elbisenin fiyatı ne kadar?
300 TL.
<gasps> 300 TL mi? Ciddi misiniz? İndirim... Aa, çok pahalı. İndirim yapıyor musunuz? <laughs>
Duygu Hanım 1000 liranın aşağısına inmeyen elbiselerden sonra bu fiyatı duyunca şansını zorluyor haliyle.
Bir şeyler.
Çok pahalı geldi. Çok bütçem çok düşük. İndirim yapıyor musun?
Bir şeyler yaparız.
<laughs> Tamam o zaman. Kabine gidiyorum.
Duygu Hanım bu mağazadan da ayrılıyor artık.
Άσε τα ενίγματα,
Bu gidişle elbise konusunda kolay kolay karar veremeyeceksiniz galiba Duygu Hanım.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Sizi birine çok benzetiyoruz ama hep böyle birilerine benzetirler mi sizi?
Evet, benzetiyorlar.
Kime mesela?
Aa, <laughs> Eyvan Mendes'e benzetiyor.
Bir bakalım size şöyle, kime dediniz?
Sizden ne benzetiyor?
Άσε τα καμώματα, ξεχνάς ονόματα.
Evet, şurada bir mağaza var, girelim.
Περπάτα, απ' τους ξένους κρύβετα.
Sen de gördün mü Kartal Göz?
Görmez miyiz Duygu Hanım? Yarışmacımız hemen giriyor mağazaya ve vakit kaybetmeden modellere bakmaya başlıyor.
<laughs> Bir elbise arıyorum.
Yoruldunuz galiba Duygu Hanım.
Evet, yoruldun sen.
Biz gayet enerjiyiz ama biraz yorgunluk yok değil tabii.
Hiç öyle gözükmüyor ama.
Duygu Hanım hemen kıyafetlerin arasındaki turuna başlıyor ve birini gözüne kestiriyor bile.
Buradan umarım bir şeyi bulabilirim. Bunun sırtında dekoltesi var.
Bizce yok gibi ama.
İddiaya girelim mi? <laughs> Evet, hem de balıkmış. Bu çok büyük. Bu da çok hoş.
Duygu Hanım tek başına işin içinden çıkamayacaktı ki hanımefendiye yardımcı olacak biri geldi.
Merhaba. Elbise arıyorum ama kırmızı halıda. Şu kırmızı elbiseyi çok beğendim. Deneyebilir miyim? Ben birkaç tane seçsem buradan denesem bunun bedeni de bana uyacak gibi. <gasps> Wow. Sarı mı bu? Bence gayet şık olur. Helena model.
Duygu Hanım mağazadaki modelleri gördükçe büyük heyecana kapılıyor.
Ay bunlar nasıl? Aa. <gasps> Ah. Oh my god. Çok pahalı. Belki indirim yaparlar. Bunu da denemek istiyorum. Kaç oldu? 3 mü?
3 oldu.
Nerede deniyoruz?